Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzdaki lezzetli tarifimiz tavada sebzeli köfte yemeği. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine 150 gram dana kıymamızı alalım. Üzerine 1 adet orta boy rendelenmiş kuru soğan ekleyelim. 1 yemek kaşığı galeta unu ve 1 çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber ve karabiberimizi de ekleyerek güzelce yoğuralım. Yaklaşık 5-6 dakika kadar güzelce yoğurmuş olduğumuz köftemizi ceviz büyüklüğünde olacak şekilde yuvarlayalım. 3 adet orta boy küp şeklinde doğranmış patateslerimizi kızgın yağımızda kızartalım. Yine 2 adet orta boy küp şeklinde doğranmış patlıcanlarımızı yarım saat kadar tuzlu suda beklettikten sonra bunları da kızgın yağımızda kızartalım. Son olarak da 3-4 adet parmak şeklinde doğranmış taze yeşil biberlerimizi de yine kızgın yağımızda hafiften kızartalım. Uygun bir tavamızı ocağımıza alalım. İçerisine hafiften bir yağ gezdirelim ve fırçayla iyice yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz köftelerimizi tavamızın içerisine alalım ve güzelce mühürleyelim. Hafiften kızartarak mühürlemiş olduğumuz köftelerimizi tavamızın içerisinden alalım. Ocağımızın altını kapatmadan aynı tavamıza bir miktar sıvı yağ ekleyerek önceden kızartmış olduğumuz patateslerimizi ekleyelim. Kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı ekleyelim. Mühürlemiş olduğumuz köftelerimizi dizelim. Kızartmış olduğumuz taze yeşil biberlerimizi ekleyelim. 1 adet kabuğu soyulmuş, doğranmış domates ekleyelim. 2-3 diş doğranmış sarımsak ekleyelim. Son olarak da 1 yemek kaşığı domates salçamızı 1 su bardağı suyla iyice açarak içerisine ilave edelim ve tavamızın kapağını kapatarak yaklaşık 20 dakika kısık ateşte pişmeye bırakalım.
Sonucunda nefis mi nefis, lezzetli mi lezzetli tavada sebzeli köfte yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.